El Fethur Rabbani vel Feyzur Rahmani. Sultanül Evliya Gavs-ı Azam Abdülkadir Geylani Hazretlerinin sohbetleri. on beşinci Sohbet. Müminin kendi nefsine ikramı.
Bu konuşma Hicretin beş yüz kırk beşinci yılında Zilkade'nin dokuzuncu pazar günü dergahta yapılmıştır.
Mümin ahiret hayatı içinde azık hazırlamakla meşgul olur. Fakat imansız hep dünyevi zevklerinin peşindedir. Mümin ahiret için de azık hazırlar. Çünkü o az bir varlıkla da kanaat edebileceği, buna karşılık kazancının çoğunu ahiret hayatı için sarf edebileceği bir inançta ve yoldadır. Mümin kendisinin bir yolcu olduğunun şuurundadır. Bu sebeple bir yolcunun yolculuk için alabileceği azık nevale kadar azık alır. Gerisini ahiret hayatı için sarf eder. Onun bütün himmet ve gayreti ahiret içindir. O adeta orası için dünyadan sıyrılmıştır. Bütün kulluklarını, bütün ibadet ve taatlerini ahirete gönderir. Dünyaya ve dünya ehline asla gönül vermez. Eğer yanında kendi ihtiyacının haricinde yiyecek güzel bir şey varsa onu hemen fakir ve yoksullara dağıtır. Zira bilir ki ahirette kendisine ondan daha alası ikram edilecektir. Arif bir müminin himmet ve gayretinin yegane hedefi, İzzet ve celal sahibi Hakk'ın kapısına yakın olmak ve daha dünyadayken kalben Allah'a ulaşmaktır. İzzet ve celal sahibi Hakk'a yakın olmak, kalbin alacağı mesafelerin son noktası ve özün sevincinin zirvesidir.
Ben seni kıyamda, rükuda, secdede, geceleri uyanık ve ibadette ve meşakkatta görüyorum. Birçok ibadetler yapar görüyorum. Halbuki kalbin bulunduğu yeri hiç terk etmiyor. Beden evinden asla çıkmıyor. Eski adet ve alışkanlıklarından hiç vazgeçmiyor. İzzet ve celal sahibi Rabbini aramakta samimi ol. Samimi ve sadık oluşun birçok sıkıntı ve meşakkatlerden seni müstagni kılar. Doğruluk ve samimilik gagasıyla vücut yumurtasını kır. İhlas ve tevhid kazmalarıyla da nimeti veya belayı insanlardan bilme ve onlara güvenip bağlanma duvarını yık. Allah'tan başka şeyleri talep etme kafesini ise onlardaki zühd elinle sök, at. Sonra da kalbinle uç. Ta ki İzzet ve celal sahibi Rabbine yakınlık deryasının sahiline konasın. İşte o anda yardım ve imdat gemisi de yanında olarak kader kaptanı hemen sana gelir. Derhal seni alarak deryayı selametle geçirir ve İzzet ve celal sahibi Rabbine ulaştırır. Bu dünya bir denizdir. Senin imanın da onun gemisidir. İşte bunun içindir ki Lokman Hekim, Allah ona rahmet eylesin, şöyle der. Ey oğulcuğum! Dünya bir denizdir, iman da gemidir. Kaptan ise ibadet ve taatlerdir. Ahiret de bu denizin sahilidir. Ey günah işlemeye devam edenler! Pek yakında size körlük, sağırlık, hastalık ve fakirlik gelecektir. Halkın kalplerinin size karşı kasvetli oluşu, mallarınızı zayi, helak, müsaadere ve çalma yollarıyla giderecek, elinizden alacak, bitirecek.
Aklı selim sahibi olun. İzzet ve celal sahibi Rabbinize tevbe edin. Allah'a dönün. Mallarınız ve servetlerinizle Allah'a şirk koşmayın. Maddi varlık ve güçlerinizi Allah'a ortak yapmayın. Mallarınıza ve servetlerinize güvenmeyin. Aksine Allah'a güvenin. Ona teslim olun. Mallarınızla beraber olmayın. Allah ile beraber olun. Mallarınızı kalplerinizden çıkarın ve evlerinize, ceplerinize koyun. Hizmetçilerinizin, vekillerinizin ellerine bırakın. Ölümü bekleyin, ölüme hazırlanın. Hırslarınızı azaltın, emellerinizi kısaltın. Allah ona rahmet eylesin. Bayezid-i Bistami şöyle der: Arif olan mümin, İzzet ve celal sahibi Allah'tan ne dünyalık ister ne de ahiretlik. O, Mevlasından ancak Mevlasını ister. Ey oğul! Kalbinle İzzet ve celal sahibi Allah'a dön. Allah'a tevbe eden kişi, ona dönen kişi demektir. Nitekim İzzet ve celal sahibi Allah'ın Zümer suresi elli dördüncü ayeti aynı manayı ifade eder. Size azap gelip çatmadan önce Rabbinize dönün ve ona teslim olun. Sonra yardım olunmazsınız. Bu ayetin anlamı Allah'a dönün ve her şeyi ona teslim edin demektir. Siz ey Müslümanlar! Canlarınızı Allah'a teslim ediniz ve onun kazası, takdiri, emri, nehi ve tagyiratı önüne bırakınız. Kalplerinizi dilsiz, elsiz, ayaksız, gözsüz olarak onun huzuruna bırakınız. Hem de niçin, nasıl, neden gibi sorular sormadan, muhalefet etmeden, çekişmeden, aksine muvafakat ederek, tasdik ve kabul ederek bırakınız. Deyiniz ki, olan şey doğrudur, kader doğrudur, ezeldeki hüküm doğrudur.
İşte böyle hareket ettiğiniz takdirde hiç şüphe yok ki kalpleriniz ona döner. Onu müşahede eder. Onun haricinde hiçbir şeyle yakınlık oluşmaz. Aksine arşın altından yerin derinliklerine kadar her ne varsa Allah'tan başka her şeyden uzaklaşır, her şeye yabancılık hisseder. Bütün mahlukattan kaçar, bütün yaratıklardan kopmuş ve bağını sıyırmış olarak kalır. Şeyh ve mürşitleri doğru olarak ancak onların hizmetinde bulunan ve onların İzzet ve celal sahibi Allah ile olan bazı ahvalini bizzat müşahede eden kişiler anlayabilir. Şeyh ve mürşitlerin hizmetinde bulunmayan ve onların İzzet ve celal sahibi Allah ile olan hallerinden bir kısmını müşahede etmeyen kişiler ise çoğunlukla onları doğru olarak tanımadıkları gibi haklarında kötü düşüncelerde bulunurlar. Allah dostlarının nazarında övgü ve yerme tıpkı yaz ile kışa veya gece ile gündüze benzer. Onlar her ikisini de Allah'tan bilirler. Çünkü her ikisini de ancak İzzet ve celal sahibi Allah ortaya çıkarabilir. İşte böyle olduğu içindir ki ne övenlere ehemmiyet verirler ne de yerenlere karşı çıkarlar. Övenlerle de yerenlerle de hiç mi hiç alakalanmazlar, meşgul olmazlar. Fanilerin sevgisi de zemmi de onların kalbinden çıkmıştır. Fanileri sevmedikleri gibi onlara buğz da etmezler. Sana hangi şey fayda verir? İhlassız, hakikat sevgisi olmadan, doğruluk olmadan ve sırf dünyevi gayelerle tahsil edilen ilimler mi? Halbuki Allah bu vasıflardaki bir ilimle seni dalalete düşürmüştür. Sen ilim tahsil edersin, namaz kılarsın, oruç tutarsın. Fakat insanlar için, insanlara gösteriş için. Sana teveccüh etmeleri, mallarını senin için harcamaları, evlerinde ve meclislerinde seni övmeleri için.
Kabul et ki senin için bütün bunlar hasıl oldu. Halkın teveccühünü kazandın. Varlarını yoklarını senin için harcadılar. Evlerinde toplantılarında seni övüp durdular. Fakat yarın ölüm gelince ne olacak? Azaplar, sıkıntılar, korkular seninle onların arasına giriverecek. Seni hiçbir şeyden kurtaramayacaklar. Halkı soyup soğana çevirerek topladığın dünyalıkları da başkaları yiyecek. Onların hesabını verip cezasını çekmek ise sana kalacak. Ey tedbirli kişi! Ey mahrum insan! Sen yorgun işçilerdensin. Dünyada yorgunsun. Ahirette de cehennemdesin. İbadet bir sanattır. Bu sanatın erbabı da velilerdir. İzzet ve celal sahibi Allah'a yakın olan ihlaslı ermişlerdir. İlmiyle amil olan alimler ise yeryüzünde Allah'ın ve Resullerinin naipleri, vekilleridir. Peygamberlere ve Resullere onlar varistirler. Siz değil ey heveskarlar, ey ağız laklakasıyla vakit geçirenler, ey içi cahil olduğu halde dışının imarı ile meşgul olanlar. Ey oğul! Sen hiçbir şey üzerinde değilsin. Senin Müslümanlığın da sağlıklı değil. İslam, üzerine bina kurulan temelin ta kendisidir. Senin şehadet getirmen de tam olmamış, eksik. Zira dilinle la ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur diyorsun. Fakat kalbinle bunu yalanlıyorsun. Kalbinde birçok ilahlar var. Senin devlet büyüklerinden ve mahalli idarecilerden korkman içinde birer ilahtır. Kendi çalışmana, kendi kazancına, kendi gücüne kuvvetine, kendi kulağına, kendi gözüne, kendi zorbalığına güvenmen içinde birer ilahtır. Zararı faydayı, bir nimete nail olmayı, bir nimetten mahrum kalmayı insanlardan bilmen içinde birer ilahtır.
İnsanların çoğu kalpleriyle işte bunlara güvenirler, dayanırlar. Fakat kendilerine sorarsan İzzet ve celal sahibi Allah'a dayanıp güvendiklerini söylerler. İzzet ve celal sahibi hakkı zikretmeleri de kalpleriyle değil, dilleriyle telaffuzdan ibarettir. Bu konularda kendilerine herhangi bir eleştiri yöneltildiği zaman hemen öfkelenirler ve şöyle derler: Bizim hakkımızda böyle nasıl konuşulur? Biz Müslüman değil miyiz yani? Onlara verilecek cevap şudur: Yarın ölümden sonra kıyamet gününde bütün rezaletler ortaya dökülecek. Bütün ayıplar ortaya dökülecek. Bütün gizli günahlar ortaya çıkacak. Yazık sana! La ilahe, hiçbir ilah yoktur dediğin zaman bununla külli bir nefyi teyit ediyorsun. İllallah, ancak Allah vardır dediğin zaman ise yine Allah için külli bir ispatı teyit etmiş oluyorsun. Bu durumda her ne zamanki kalbin İzzet ve celal sahibi haktan gayri bir şeye dayanır, güvenirse o zaman külli ispatında yalancı duruma düşmüş, yani kendi kendini yalanlamış oluyorsun. Kendisine dayanıp güvendiğin o şey de senin ilahın oluyor. Gerçek ve fiili durum budur. Zahire itibar yoktur. Esas mümin yani iman eden kalptir. Esas muvahhid kalptir. Esas muhlis kalptir. Esas müttaki kalptir. İleri derecede takva sahibi kalptir. Esas zahid kalptir. Sarsılmaz inancın sahibi kalptir. Esas arif kalptir. İlmiyle amil olan esas alim kalptir. Esas kumandan kalptir. Diğerleri ise onun askerleri ve tabileridir.
Şu halde sen la ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur dediğin zaman bunu önce kalbinle söyle, sonra da dilinle. Yalnız Allah'a dayan, yalnız Allah'a güven. Ondan başkasına asla dayanma, güvenme. Zahirini hüküm ile, batınını da izzet ve celal sahibi Allah ile meşgul kıl. Zahirini hayırdan da şerden de ayıkla. Batınını ise hayrın da şerrin de yaratıcısı olan Allah ile meşgul kıl. Kim ki Allah'ı tanırsa onun yanında kendisinin hiçbir değeri bulunmadığını anlar. Onun huzurunda dili zayıf olur. Ona ve salih kullarına karşı tevazu gösterir. Üzüntüsü, tasası, ağlaması çoğalır. Onun korkusu, haşyeti artar. Allah'tan çok haya eder. Geçmişteki günah ve kusurlarına nedameti artar. Halen sahip bulunduğu marifetullah'ın, ilmin ve Allah'a olan yakınlığın zail olmasından şiddetle korkar ve çekinir. Zira İzzet ve celal sahibi Allah dilediğini işler. Yaptığından da sual olunmaz. Halbuki kullar yaptıklarından sorguya çekilirler. Bu özelliklerdeki bir mümin bakışlarını iki şey arasında dolaştırıp durur. Bunlardan biri geçmiştir, yani mazisidir. Mümin geçmişteki kusurlarına, günah işleme cüretlerine, cahilce hareketlerine, yersiz ve fuzuli davranışlarına üzüntüyle bakarak utancından erir ve bunlardan dolayı azap edilmesinden korkar. Diğeri de geleceğidir. Mümin geleceğine de nazar eder. Geleceği hakkında da düşünür. Amellerinin kabul edilip edilmeyeceği, sahip olduğu nimetlerin kendisinden geri alınıp alınmayacağı ve kıyamet günü müminlerle mi yoksa kafirlerle mi arkadaş olacağı konularında endişeli düşüncelere dalar. İşte bütün bu endişeler her Müslüman için varid olduğu içindir ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Ben Allah'ı en çok tanıyanınız ve ondan en çok korkanınızım.
Arifler içinde bu mertebeye gelebilenler pek nadirdir. Bu noktaya gelebilmiş bir arife ise kendi kaderi okunur. Böylece o arif de ileride varacağı yerini bilir. Levh-i Mahfuz'da kendisi hakkında yazılanları okur. Sonra kalbi bunlardan haberdar olur. Onları gizli tutmasını kendisine emreder. Nefsinin bu bilgilerden asla haberdar olmamasını ister. Bu hallerin başlangıcı Allah'a teslimiyet, emirlere uymak, nehilerden uzak durmak ve musibetlere sabredip tahammül göstermektir. Nihayeti ise İzzet ve celal sahibi Allah'tan başka her şeyde zühttür. Allah'tan başka her şeyden alakayı kesmektir. Bu durumdaki bir kişinin bakışında altın ile toprak, övülmek ile yerilmek, bir nimete nail olmakla mahrum kalmak, cennet ile cehennem, nimet ile ceza, zenginlik ile fakirlik, halkın bulunması ile bulunmaması arasında hiçbir fark yoktur. Bu hal tamamlanınca bütün bunların arkasında Allah bulunur. Daha sonra o kişinin Allah tarafından halk üzerinde vazifelendirildiğine dair ferman gelir. Onu gören herkes kendisinden istifade eder. Çünkü İzzet ve celal sahibi Allah'ın heybeti ve nuru onda tecelli etmektedir. Ey Rabbimiz! Bize dünyada iyilik ver, ahirette de iyilik ver. Bizi cehennem azabından koru.